Ettiklerini bildirdi. Noel Baba kılığına girip çocuk hastasını sevindirmek isteyen Doktor İlker Şahin'i hatırlayacaksınız. İl Sağlık Müdürlüğü'nün hakkında soruşturma açtığı Mudanyalı doktor bugün Mudanya'da Tabip Odası'nı, Cerrahi Derneği'ni ve İl Sağlık Müdürü'nü ağırladı. O ziyaret sonucu İl Sağlık Müdürü doktordan özür diledi.
Mudanya Devlet Hastanesi'nde görev yapan Genel Cerrah İlker Şahin'in küçük hastası Zeynep Sude'yi sevindirmek için Noel Baba kılığına girmesi ve ona hediye alıp evine ziyaret etmesi üzerine açılan soruşturma bir anda ülke gündeminin ilk maddelerinden biri olmuştu. Olayın basına yansımasının ardından İl Sağlık Müdürü soruşturma değil inceleme başlatıldı açıklamasını yaptı. Olayın yankıları hala devam ederken Bursa Tabip Odası Başkanı Profesör Doktor Kayıhan Pala ve Türk Cerrahi Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Yeşim Erbil o doktora destek için Mudanya'daydı.
Hep birlikte mücadele edeceğiz.
İnanın Perşembe günü çok yalnızdım. Ama şu anda
Öyle mi? Şimdi 16 kişi sorgulanınca, yani inceleme için gönderiliyor ama 16 kişi tek tek çocuk bile evden.
Hastanede İl Sağlık Müdürü Özcan Akan'la görüşen sağlık çalışanları olayın kapanmasını istedi. Fakat Doktor Şahin'e yapılan haksızlığa ise tepkisiz kalmadı.
Gerekçe de bir web sayfasında bu gidiş ziyaretle ilgili yayınlanan fotoğrafların Sağlık Bakanlığı'na bir şikayet olarak gönderilmiş olması. Kuşkusuz ki böyle bir şikayet gitmiş olsa dahi bizim sağlık yöneticilerinden beklentimiz öyle olur olmaz bütün şikayetlerle hem sağlık çalışanlarını hem hekimleri hem kurumları meşgul edecek, zor durumda bırakacak uygulamalardan kaçınmalarıdır.
Olayın içinde siyasi ilişkiler ve siyasi çıkarlar olduğunu savunan Türk Cerrahi Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Yeşim Erbil, asıl kasıtın Noel Baba kıyafetine yönelik olduğunu savundu.
Çocuklarımızın masal kahramanlarını siz mi belirleyeceksiniz? Doktor İlker Şahin Keloğlan kıyafeti giyseydi veya Nasrettin Hoca kıyafetiyle çocuğu ziyarete gitseydi bu sizi rahatsız etmeyecek miydi? Mutlu mu olacaktınız? Hasta çocuklarla nasıl iletişim kurulacağını siz mi karar vereceksiniz? Yöntemin ne olacağına siz mi karar vereceksiniz? Sağlık Müdürlüğü her yıl şu oyuncaklarla oynanacak, şu masallar okunacak diye bir liste mi yayınlayacak? Hangi çığırından çıkmış güç sarhoşluğu ile hasta bir çocuğu evinden hastaneye getirip saçma sapan sorularla masum dünyasını siyasi tercihlerinizle kirletiyorsunuz.
Yaptığı iyilik nedeniyle bir anda tüm Türkiye'nin gündemine oturan Doktor İlker Şahin ise konuşmak istedi ama başaramadı.
insan bazı günlerde çok yalnız olduğunu hissediyor. İnanın çok yalnız.
Hayır, hiç yalnız değilsin, öyle bir şey yok. Bütün hekimler bir aradayız. Yalnız olmak diye bir şey asla söz konusu değil.
Çok yalnızdım. Ama şu anda çok da doluyum. Yani insanların yani diyecek kelime bulamıyorum. Yani gerçekten.
Hastane içinde doktorla görüşen İl Sağlık Müdürü Özcan Akansa hem Tabip Odası'nın hem de Türk Cerrahi Derneği'nin olayla ilgili ortaya attığı iddiaları yalanladı.
Sıra dışı bir işlem. Noel gecesi değil, yani yılbaşı gecesi de değil, 21 Aralık, yani Aralık ayının 3. haftası. Arkadaşlar da bunun ne olduğunu araştırması için bir incelemeci görevlendirmişler. Basit bir incelensin, konu nedir, ne değildir, kimdir, ne amaçla bunu yapmıştır diye bu konu tamamen incelensin diye bir incelemeci arkadaş geliyor. Tabii tarafların ifadelerini alıyor, görüşlerini alıyor. Tabii hiç istenmeyen bir şekilde konu farklı yerlere götürüldü.
Akan ısrarla altını çizdi.
Ne soruşturma söz konusudur ne de müfettiş. Sadece konunun incelemesinden ibaret sıradan bir iş.
Olayın tatlıya bağlandığını söyleyen Akan, konuyla ilgili işin içinde siyasi ilişkiler olduğu iddiasının da soruşturma için başka bir hastaneden başhekim geldiği iddiasının da gerçek olmadığını savundu.
Bir hastanede bir konu söz konusuysa bu tarafsız birisi tarafından, dışarıdan birisi tarafından inceler. Bu bir yöntemdir. Bunun başka tarafa çekilmesi doğru değildir yani. O sadece bir incelemedir. Hani bu ne oldu ortaya çıksın diye.
Hocam son bir şey daha sormak istiyorum. İlker Bey'in bu hastaneden gönderilmek istendiğine dair de.
Bunların hepsi sansasyonel haberlerdir. Hiç bundan hiçbirinin kıymet harbiyesi yoktur. Olay sadece bir incelemeden ibarettir. Bunların hepsi yalandır. Biz İlker Bey'i severiz. Bizim çok değerli bir arkadaşımızdır.
Koç grubu.